Picker. Wait, no, if I somehow found this picker thing, Maybe.
You found it? Give it back.
If you let me watch.
Okay, but it takes me a
Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra ilk defa aranıza dönmek çok hoşuma gider. Bu arada arkadaşlar güncellenmiş kadro benim çok iyidir. Çok süperdir. Ataklar da çok hızlı olacaktır burada. Arkadaşlar görüyorsunuz. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Şimdi ikinci golümüzü sıra. Arkadaşlar şu anda bir sıfır.
Evet arkadaşlar, şu anda bir sıfır. Karma takım. Spor sizinle gurur duyar. En sondaki oyuncuyu değiştireceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar, bir sonraki seferde sonmadan. Ve de şu anda kapatacağım. Bir